Arkadaşlar herkese hayırlı günler. Bugün patatesli bazlama yapacağım, serme. Patatesi haşladım. Aldım. Gördüğünüz gibi eziyorum böyle. Böyle. Sıcayla ezme sebebim şu. Sıcayla ezdiğimiz zaman güzel oluyor. Çok fazla patates kalmıyor bütün. Bu şekilde. Bakın. Böyle eziyoruz. Arkadaşlar yalnız şöyle de bir durum var. Ben her zaman bahsediyorum da ben kesip kesip ekleyip bir şeyler bir şeyler videoyu öyle şeyden anlamıyorum. Ben anca işte anı çekiyorum bir anlık. O yüzden şimdi bunları göstereceğim. Yoğururken de göstereceğim. Ama işte dediğim gibi hani mayalanıp da şey yapmayı gösteremem. Yani onu o kadar beceremiyorum açıkçası. Yani mayalanma süresince bekletip yaparken falan onları gösterme şansım çok fazla yok. Dediğim gibi gerçekten beceremiyorum o kadar. Şimdi patatesimiz ezildi. Bakın püre haline geldi. Aynen püre gibi şu anda. Şöyle. İşte ben bunun içine biraz su koyayım. Amaç hem soğutma, hem de biraz cıvısın istedim. Bakın şu an içinde hiç öyle bütün patates yok. Gördüğünüz gibi. Patates o kadar öldü ki inan ki tutuyor. Bakın. Ezicinin deliklerinden yukarı çıkıyor. Şimdi bunu bu şekilde arkadaşım bir tanesi yapıyorsun ama yoğururken falan göstermiyorsun diye yazmış bana da. Dediğim gibi bazen benim video çekmek son anda aklıma geliyor. O yüzden de çok kusuruma bakmayın. Gerçekten hani çekiyorum ama çok fazla bildiğimden değil. Ezildi. Ben buna bir miktar da süt koyacağım.
Arkadaşlar mayalama dediğimiz şey bu, yani ön mayalama. Şimdi paket mayayı koyduk. Ben bunu su, sütle karıştırdım. Ön mayalamayı yapacağız. Şimdi bunu ön mayalama yaparken ne yapacağız? Tabii ki de içine un da katacağız. Unumuz da kendi unumuz. Kendi buğdayımdan öğütmüştüm ben. Öbür ekmekleri yaparken gösteriyordum ya, o unumuz. Bakın. Böyle yapıyoruz. Yoğuracağız. İyicene karıştıracağız. Arkadaşlar buna patates katma sebebim şu. Patates kattığımız içine gerçekten daha yumuşak oluyor. Bir de bayatlama çabuk olmuyor. Sebep o. Yani maksat o. Epeydir patatesli serme, bazlama yapmadım açıkçası. İşlerim acil oluyor. Aniden yoğurma gereği duyduğum zaman. Tabii ki de en kolay neyse ona kaçıyoruz. O an haşlanmış patatesim olmuyor. Bir de dediğim gibi patatesi haşlar haşlamaz yaparsak sıcağıyla daha güzel oluyor. Bana göre. Biraz daha katıtalım. Arkadaşlar küçük bir püf noktası unuttum. Ben her zaman mayama şeker koyarım. Onu unutmuşum. Şeker koymayı unutmuşum. Tamamdır. Bunu kapatalım. Küçük şekerimiz.
Gördüğünüz gibi oldu gibi bir şey. Evet. Tamamdır. Bunu ne yapacağız biz şimdi? Dedim ya ön mayalanma yapacağım. Mayalanmaya bırakacağım. Ben de o süre zarfında yoğuracağım unumu hazırlamaya gideceğim. Aslında katmam gerekiyor ama gerek yok. Zaten mayalanır. Çöplerimiz. Tamam. Şimdi ben bunu üzerine streçle kapatacağım. Bu süre zarfında dediğim gibi unumu hazırlayacağım. Ben hamurumu streçle kapattım. Dediğim gibi şimdi ön mayalamaya bırakacağım. Kabarması için. Burada da sütümüz var. Mayalanmış. Şimdi ben unumu hazırlayacağım. O süre zarfında bu da ön mayalama gerçekleşecek inşallah. Arkadaşlar ben unumu hazırladım. Suyumu hazırladım. Şimdi unumu koyacağım. Hamura tuzumuzu göz kararı. Ben hiç ölçmem. Hafif biraz eksik gibi olur genelde. Şimdi ön mayalama yaptığımız hamurumuzu açalım. Arkadaşlar bakın. Bakın. Ne olmuş? Sele dolmuş. Evet. Selemiz dolmuş. Bakın. Aşağı inecek mi? Öf. Puf puf olmuş. Şimdi bunu ne yapacağız? Arkadaşlar buraya ne koyduk? Tuz koyduk. Maya koymadık. Mayayı buraya koyduk. Ön mayalama burada. Bakın. Ne biçim olmuş? Bakın. Gördünüz mü? Göz göz. Bakın. Bu ön mayalama.
Şimdi hepsini aynı anda yapamadığım için dediğim gibi bakın hamurumuz aynen taşmış gibi şu anda. Bakın. Buradaki bir taraftan kabarıyor. Şimdi onu suyla çalkalayıp tabii ki de hamura koyacağız. Biraz unum fazla mı oldu ne? İçine patatesli malzeme koyduk ya. Oradan biraz çoğaldı. Tabii ki de. Evet. İşte. Benim biraz gözüm fazla azı görmez. Ne bileyim. Kendim bildim bileli öyleyimdir. Rahmetli annem de öyleydi. Bol yapardı her şeyi. Ben anneme çekmişim herhalde. Şimdi ekmeğim var aslında benim. Cizleme diyoruz ya, ondan da var. Ben yapıp dondurucu koyuyorum da oradan çıkartıp yiyoruz da. Şimdi serme bazlama yapalım dedim. Oğlum da alıyor şimdi gelip gittikçe. Onu veriyorum. Kendimiz yiyoruz. Misafir geldiği zaman onlara veririz. Hep bana, hep bana olmaz.
Gomez ısladım oraya.
Arkadaşlar ben hamuru yoğurdum. Şimdi üzerini kapatacağım. Kameramanım yeni geldi. <laughs> O yüzden baştan yoğururken de gösterirdi de. Şimdi ben kapağına yağ sürüyorum selenin. Yağ sürme sebebim de hamur mayalandığı zaman kapağı yapışmıyor o zaman. Gördüğünüz gibi bakın hamurum böyle yumuşak bir hamur elde ettik. Bakın. Şu an bunun içinde un, su, tuz, maya, bir de patates var. Haşlanmış patates. Biraz şeker koydum. Koyarım zaten mayaya. Unumuz da kendim buğdayımdan eflen öğüttüğüm undan cızlama oluyor da sermede kabarmıyor diye ister istemez içine biraz da olsa çitleyle un kattım yani. Yalan söylemeye gerek yok. Şimdi bunu kapatacağız. <clears throat> Mayalanmaya bırakacağız. Ön mayalama yaptığımız çabuk oldu ama bu tabi bir iki saatimizi alır. Bu şimdi mayalanacak. Ondan sonra onu oradan fazlayıp örtüye atacağız. Yer mayasını aldıracağız. Sonra pişireceğiz. O zaman da çekeceğiz inşallah.
Şey baksa ya.
Gördüğünüz gibi işte hamurumuzu sardık. Uyumaya bıraktık. Az sonra görüşmek üzere. Dediğim gibi ben bekletip de beceremiyorum. Mecburen ayrı video çekmem lazım ekmek pişerken. Herkese hayırlı günler.